Bu benim savaşım değil.
Henüz değil ama korkarım yakında olacak.
Allspark'ı sana asla vermeyeceğim.
Küpü korumak için hayatımı tehlikeye attım. Eğer Megatron'u yenemezsem senin küpü göğsüme koyman gerekecek. Küpü yok etmek için kendimi feda etmek zorundayım.
Irkımızın geleceği bir tek insanın hayatına değmez mi yani?
Sana Cybertron'u getirdim. Evini. Sen yine de insanları seçtin. Özgürlüğün herkesin hakkı olduğunu bana sen öğretmiştin.
Optimus!